Çok çok yazılır, anlatabiliyor muyum? Yani diyeceğim o. Tamam. Deprem konusu kapanmıştır. Deprem deprem olmamış arkadaşlar.
Bugün Ateş Hattı serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine siyahları giydik. Birbirinden ciddi, birbirinden değişik konularımız var ve bunların her birini masaya yatıracağız. Birlikte değerlendireceğiz. Fark ettiyseniz Ateş Hattı serisi artık daha sık gelmeye başladı ve bunun tek sebebi videolara göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadır.
<clears throat> Alfa teşekkürler.
Bu yüzden her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoda da videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın.
Rica ederiz.
Ve sizlere bir duyurum var. Çok kısa bir duyuru geçeceğim. Arkadaşlar resmi Discord sunucumu açtım ve Discord sunucumda her akşam sesli sohbet yapıyorum. Sunucuma katılabilirsiniz kısmından Discord. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Ateş Hattı'nın bu haftaki bölümü çok ilginç. Normalde yoğunluk hep YouTube gündemiyle alakalı olurdu. Fakat bu hafta TikTok'ta var, Twitch'te var, YouTube'da var. Bu hafta her şey var. Buna şimdiden hazır olun. Hatta ilk haberimiz de Twitch'le alakalı. Twitch dünyasının tanınan isimlerinden olan, sık sık da YouTuber'larla tartışmalarıyla YouTube gündemine oturan Jahrein milletvekilliğine aday olacağını açıkladı. Hatta sonrasında gelen yorumlara istinaden de şunları söyledi.
Yıllardır Twitch'te geldiğim yeri aşağılayan bir zihniyet var. Oysa ki Twitch'te isteyen herkes yayın yapıp bir yerlere gelebilir. Aynı kitle milletvekilliğine aday olmamı da çekememiş. Erinmeyin, siz de aday olun.
Evet, bu haberi değerlendirirken iki aşamada değerlendireceğim. Birinci aşamada Jahrein'in milletvekilliğine aday olmasından bahsedelim. Öncelikle bana kalırsa bu zaten bir gün olacaktı. Yani benim için çok sürpriz olmadı. Ne sürpriz olmadı derseniz, ben zaten uzun yıllardan beri bir gün bir sosyal medya fenomeninin siyasete atılacağını tahmin ediyordum. İsim şaşırttı mı? Evet şaşırttı. Jahrein benim ihtimallerim arasında yoktu. Fakat Jahrein'e de baktığımız zaman eleştiriyi seven, sivri dilli biri. Bu yüzden şöyle bir düşününce aslında Jahrein de çok şaşırtacak bir isim değil. Güzel bir gelişme mi derseniz bence güzel bir gelişme.
Aynen.
Çünkü bizim içimizden birinin, yani bir içerik üreticisinin böyle bir şeye atılmış olması, hele bir de başarılı olursa bizim güzel yerlerde, güzel şekilde en azından bizim düşüncelerimizle temsil edilebileceğimizi gösteriyor. Tabii ki burada sadece sosyal medya fenomenleri olarak bakmıyorum olaya. Yeni kuşağın, yeni jenerasyonun siyasette olması, bizleri temsil edecek olması bence güzel bir durum olur. Bu yüzden Jahrein'in milletvekilliği adaylığını ben olumlu karşılıyorum.
Bence de.
İkinci açıklamaya gelecek olursak, eğer izleyici pozisyonunda olup bu durumu eleştirenlere hedef aldıysa bence mantıklı konuşmuş.
Ben de olumlu karşılıyorum.
Çünkü ne yazık ki izleyiciler arasında her zaman böyle her şeye ters bakan, bizim yaptığımız işi küçümseyen bir azınlık oluyor.
Bu milletvekili olsun sokakta çıplak gezerim.
Yani bu her zaman var. Bu sadece Jahrein bazında değil, bu bütün içerik üreticilerinin kitlesi arasında var. Ya bunlar sanki ne yapıyorlar, para kazanıyorlar. Bu sanki ne yaptı, milletvekili adayı oldu. Bu sanki ne yaptı, şu arabaya biniyor. Böyle bir dünya yok. Çünkü YouTube'a da, Twitch'e de, Instagram'a da her yere kayıt olmak ücretsiz. Her yerde içerik oluşturmak ücretsiz.
Parti kur oy verelim bro. Yok ya, ben Siyaset.
Ateş Hattı'nın ikinci haberi TikTok'tan geliyor.
Sevmiyorum siyaset.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Demet Akalın'ın TikTok'la bir savaşı olmuştu. Demet Akalın'ın kızı kendisinden habersiz TikTok fenomeni Uzun Makarna'ya yedi bin T L'lik bir bağış yapmış ve Demet Akalın ortalığı ayağa kaldırmıştı.
Hira bir gün TikTok'a giriyor.
Tarkan Aslan isimli bir arkadaşımız da Demet Akalın'ın konuyla alakalı yaptığı açıklamaya bir remix hazırlamıştı.
Anneler babalar uyarıyorum.
TikTok'ta bu remixi kullanarak iki haftada yüz binden fazla insan video içeriği üretmiş. Yani yüz binden fazla insan Demet Akalın'la dalga geçmiş. Evet, Demet Akalın uzun makarna hakkındaki düşüncelerimi zaten iki ateş hattı önce söylemiştim. Bu yüzden tekrardan yinelemeye gerek yok. Tarkan Aslan'ı tebrik ediyorum. Gerçekten ben de remixi dinlerken eğlenmiştim. Güzel bir iş olmuş fakat bu remixin bu kadar çok kullanıldığını, bu kadar çok popüler olduğunu Demet Akalın duyarsa muhtemelen sessiz kalmaz. Tarkan kardeşim şimdiden sana geçmiş olsun diyorum. Çünkü hakkında muhtemelen bir sekiz dokuz tane Demet Akalın storiesi gelecek.
Wow.
Ateş Hattı'nın üçüncü haberi Betül Çakmak, Alper Rende çiftinden geliyor. Alper Rende bu hafta Betül Çakmak'a yaptığı romantik hareketle Türkiye'deki bütün erkeklerin başını yaktı. Peki nasıl yaktı?
Ameliyat muhabbeti değil mi?
Neler oldu? Bu olayıyla alakalı haberi tabii ki bütün magazinimiz gibi hareket gerçekten çok kral bir hareket. Alper'i tebrik ediyorum. Fakat kardeşim bir daha böyle alfa bir hareket de sevgilisiyle beraber dileklerimi iletiyorum. Umarım burunları istedikleri gibi olmuştur.
Wow.
Evet, sıradaki haberimiz yine TikTok'tan. TikTok'un eski şiplerinden olan Berke Juan ve Yaren Alaca geçtiğimiz günlerde bir haberle gündeme oturdular. Haberin manşeti şuydu: Berke Juan ve Yaren Alaca tekrardan takipleşmeye başladılar. Durum böyle olunca ikisini de seven fanlar yüzünden ortalık bir anda ayağa kalktı ve bu haber bütün magazin TikTok sayfalarına düştü. İzleyenlerin hatırlayacağı üzere Berke Juan'la Her Şeyi Konuştuk isimli videomda da bu YouTube'da var, bu hafta her şey var.
Bu ne oğlum ya?
Buna şimdiden hazır olun. Hatta başlamış bu yüzden başında çektiğim bir vlog yeni yeni hazırlanmaya başladım.
Bana ne onlar birbirinin takip etmesi takip etmesi.
Tabii ki bu giriş sürecim çok kolay olmayacak. Gerekiyor kendime önce. Sonrasında bir şu an bebek gibi çok özeniyorum, çok heyecanlıyım. Anda ayarlar yapılıyor. Discord kurma açıklama oldu. Siz de sesli bir şekilde vampir köylü falan oynuyoruz. Çok da güzel bir oyunlarına başlayıp edebilir. Katılın diyerek. Haberimiz yine Twitch'le alakalı. Çengel Tayfa'dan tanıdığınız kullanıcısıyım.
Oğlum ben de sandım ki yine cellatla kapışmışlar ya.
Diğer platformda gelen tepkiler getirmeyi başarırsam, dediklerini anlayabilirsem sana bir cevap veririm demiştim. Ki çok iyi demişim. Ki Mehmet arkadaşımız da herhalde bana katılmış ve konuşamadığını fark etmiş. Bir story atıp üstüne yazı yazarak cevap vermeyi tercih etmiş. Verdiği cevapta ise şunu söylemiş. Ben en azından konuşmayı bilmiyorum. Sen boş konuşuyorsun. Bak, koyduğu laf sayesinde kamera arkasında insanlar sağa sola savruldular, düştüler şu anda. Hoş geldin lise bir yani. Yani gerçekten inanılmaz boşsunuz. Yani çok boşsunuz. Hani böyle mi cevap verilir? Hani belirli ki benimle polemiğe girmek istiyorsun. Sen de bu konuya kıyıdan köşeden bir yerden girip cellat fanlarının desteğini arkana almak ve ilerlemek istiyorsun oradan. O etkileşim havuzuna dahil olmak istiyorsun. Böyle bir şey yapmak istiyorsan dersine iyi çalış. Çok saçma açıklama yapıyorsun. Yani verilecek bir cevap yok sana. Bak, normal şartlarda zaten kale alacağım bir isim değilsin. Sen yancısın. Sen içerik üreticisi falan değilsin. Ama yine de sana burada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Verdiği cevaba bak. Ben en azından konuşmayı bilmiyorum. Sen boş konuşuyorsun. Senin seviyen ben değilim. Bu çok belli oldu. Benimle kapışamıyorsun.
Git seviyende olan insanlarla tartış, insanlarla kapış. Ama yine de attığın story'den ötürü seni tebrik ederim.
Oy.
En azından dört tane beş tane kelimeyi yan yana getirebilmeyi yazarak da olsa başarmışsın. Bir diğer konuya geçiyorum. Bir de bu konuyla alakalı bir tane arkadaş çıktı, Yiğit diye. Kendisi bir röportaj vermiş ve verdiği röportajda şunu diyor. Cellat bence hata yaptı. Burak Güngör'e cevap dahi vermemeliydi. Burak Güngör beş yıldır başkaları üzerinden prim kasan bir insan. Şimdi Yiğit'ciğim sıra geldi sana. Ben cross videoları çekmeden önce, ki cross video ne demek sana anlatayım çünkü daha çok toysunuz, bilmezsiniz.
Yiğit kim arkadaşlar?
Başka YouTuber'larla ortak videolar çekmeden önce zaten beş yüz bin aboneydim. Ben beş yüz bin aboneye kadar hiç kimseyle ortak video çekmedim. Çekmeye başladıktan sonra da ev gezmesi serisine başladık ve çok nadir arada eleştiri videoları geldi. Şimdi primden kastın ev gezmesi serisinde evine misafir olduğum arkadaşlarımsa, yani arkadaşlarımdan prim kastığımı düşünüyorsan, ya TikToker'ların hepsi, hatta yanılmıyorsam sen de zaten bir eve toplanıp aynı eve falan çıkıyorsunuz. Aynı evde falan içerik üretiyorsunuz. Ya bunun adı primse sen oradan falan vuramazsın.
Cellat'ın kankası. Hmm.
Kendinizle çelişmeyin. Bir ikincisine gelelim. Sen o evine gittiğim insanları yolda gördüğünde heyecanlanacak bir çocuksun. O yüzden böyle boş söylemler içine girme. Sen de hani bu etkileşim havuzuna bir yerden gireyim, hani cellatın fanlarını bir yerden arkama alayım tribinde böyle anlamsız kelimeler savurma etrafa, sonra üzülürsün. Çünkü bak söylediğin şeyler kendi yaptıklarınla çelişiyor. Gereksiz hareketler, gereksiz şovlar bunlar. Artı olarak beni itham ettiğin şey şu: beş yıldır birilerinin üzerinden prim yaparak buralara geldi. Güzel kardeşim, bir yere on bir dakikalık röportaj vermişsin. Röportajda çok çok konu konuşulmuş. Fakat magazine düşen şey ne biliyor musun? Yiğitresmi Burak Güngör'e böyle dedi. Bak benim hakkımda konuşmasaydın on bir dakikalık röportaj vermişsin. İçinde bir tane haber değeri yok. Sen de haber değeri olan bir adam değilsin. Yani bu tabloda beni primcilikle suçluyorsun. Benim sayemde bir haber değeri kazanmışsın. İnsanlar seni kale almışlar. Ne demek istediğimi çok iyi anladığını düşünüyorum.
Oy fena koydu ha.
Bir de şöyle bir şey var. Ateş hattı ile alakalı istediğiniz konuları bana D M olarak atın diyordum her zaman. D M'den gelen birkaç şeyi şu an ekrana veriyorum. Fakat üzerine hiç konuşmayacağım. Çünkü gerek yok. Zaten konuşmamız gereken her şeyi konuşmuştuk. Ve ne kadar haklı olduğumuzu da her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Hatta bizzat kendileri bize anlatıyorlar. Evet, Ateş Hattı'nın bu bölümü bu şekildeydi. Eğer videoyu
Size bir şey diyeyim mi? Çok sağlam koymuş <laughs> açıkçası. Yani o ne oğlum? Aa. O ne beyefendi? Tamam artık Discord'a geçelim.